İyi akşamlar dostlar. 20 Şubat 2024 saat 3'te kamu aydınlatma platformuna Astor Enerji AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi geldi arkadaşlar. Bu ikinci haber, onu söyleyeyim. İlki 129 milyonluk bir haberdi arkadaşlar. Bu da yaklaşık 35 milyonluk haber ve hisse coştu arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Ve kapanışta şu anda saat 18'de %4,62 ile kapatmış gibi gözüküyor. Tabii 18.05'e değişebilir. Haber şu: Hollanda'ya ilk güç transformatörü satışı hakkında arkadaşlar. Hadi bakalım, Hollanda'nın da kapısı açılmış o zaman buradan anlayacağımız. Ciro'ya ve karlılığa olumlu etki olarak da karşımıza çıkıyor. Şirketimiz Hollanda'da yerleşik bir firma ile 20 Şubat 2024 tarihinde 1 milyon 59 bin euro. Bu da Türk lirası olarak da arkadaşlar 35 milyon 225 bin 941 TL tutarında güç transformatörü satış sözleşmesi imzalanmıştır. Yapılan sözleşmenin 2022 yılı hasılatı oranına 0,48'dir. Kamuoyu ve yatırımcılarımızın bilgisine sunarız demiş saygılarımızla. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Şirket için tabii ki güzel bir haber. Yani neticede bugün iki defa peş peşe haber dediğimiz gibi %5'in üzerine zıplattı gözüküyor hisseyi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.